Bir adam karısını kandırmak için ona gerçek eli yerine sahte bir el tuttu ve sevgilisinin yanına kaçıp onunla romantik anlar yaşamaya başladı. Ancak karısı hiçbir şeyden şüphelenmedi. Kulaklık takmış, müzik dinlemekle meşguldü. Tam o sırada bir dilenci adamı sevgilisiyle birlikte gördü ve gerçeği karısına anlatmak için el hareketleriyle işaret etmeye çalıştı. Fakat kadın onun sadece dilendiğini sandı ve "Bende hiçbir şey yok, buradan git." Bu sırada adam geri dönüp sahte eli çöpe attı. Dilenci daha sonra kadına "Bu adam seni aldatıyor" dedi. Ancak kadın hiçbir şeyden habersizdi ve "Sen deli misin?" Adam hemen dilenciyi tehdit ederek "Buradan git, senin iyiliğin için" dedi. Dilenci uzaklaşırken kadına bir not verdi. Sonrasında çift eve döndü. O gece adam karısının yanına bir kukla yatırdı ve sevgilisiyle birlikte kendi evini soymak için geri geldi. Dolaplardan birini açtıklarında küçük bir kutunun içinde kadının mücevherlerini buldular. Hızlıca onları çantaya doldurmaya başladılar. Tam o sırada kadın uyanıp odaya geldi. Adam ve sevgilisi korkuya kapıldı. Kadın kocasını görünce şaşkınlıkla sordu. "Sen burada ne yapıyorsun?" Adam numara yaparak "Sadece tuvalete geldim. Nasılsın?" Kadın cevap verdi. "Eğer sen buradaysan yanımda yatan kimdi?" İşte o anda kadın kocasını suçüstü yakaladı. Aslında kadın her şeyi biliyordu. Kocası onu aldatıyordu çünkü dilencinin verdiği notta her şey yazıyordu. Notta şunlar yazıyordu. "Kocan seni aldatıyor." Gerçeği öğrendikten sonra kadın kocasını evden kovdu.